Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için haziran ayının ilk 15 günü neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte öngörülerde bulunmaya çalışacağız. Bakalım buradaki nazar içeride de var mı? Diyeceksiniz ki sallaya sallaya hepsini düşürdün ama öyle bir şey değil bu. Burada elimdeyken de fincanın içine düşecek bir durum. Evet, iki tane balığınız büyük kısmetler halinde gelecek. Bir de çok sevineceğiniz bir haber Haziran'ın ilk günlerinde sizi mutlu edecek. Bir şeyi paylaşmak isteyeceksiniz. Bu gelen kısmeti ikiye bölmeye çalışacaksınız. Bir kişiyle paylaşmak istediğinizi telefonda bildireceksiniz ama karşı taraf bu sizin paylaşma isteğinizi geri çevirmek isteyecek. Bakalım, belki de gizli gizli yapmak durumunda kalabilirsiniz bu konuyu. Adak adadığınız bir konu var. Resmi kanallarla ilgili bir sıkıntınızın aydınlığa çıkması için bir adak adamış gözüküyorsunuz. Bu konuyla da ilgili güç kazanmanız söz konusu arkadaşlar. Yani elinizdeki haklılığınız veya hak sahipliğinizi ispatlayacak güç kazanacağınız bir durum var. Dışarıdan bir kişiyle bir ağız dalaşı, bir kaba kuvvet meselesine dönebilirsiniz ama bundan tarafa olmak istemeyeceksiniz. Elinizden geldiğince uzun zamandır beri kaçıyorsunuz ama bir yerde yüzleşmek durumunda kalacağınız bir durum söz konusu. Yine kaçmanızı tavsiye ederim elinizden geldiğince, çünkü karşınızdaki kişinin laf anlayacak bir tarafı yok gözüküyor. Yani ne kadar anlatmaya çalışırsanız çalışın sizi sıkıntıya sokacak bir süreç gözüküyor. Bunun için belki bu kişiyi etrafınızdan uzaklaştırmak çözüm olabilir ama çok da iyi bir çözüm bulabileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü karşı taraftaki kişi sizi bayağı bir zorlayacak bu konuyla alakalı. Evinizden çıkan bir eşyanın geri dönmesi var. Yani bunu yerine siz de koyabilirsiniz veya götüren kişi de koyabilir. Ama bir eşyanın geri dönüşü söz konusu. Şimdi kısa bir yolculuk var ama bu yolculuğa çıkma şansınız çok az. Çünkü biraz tatil havasında bir durum var. Bunu yapabilmek için bazı sıkıntıları halletmeniz gerekiyor ki bu dönemde çok sık konularla uğraşacaksınız. Yani insanlarla değil, bazı olaylar arkası arkasına gelecek, işleriniz yoğunlaşacak. Bu dönemde en çok bunlarla ilgili sıkıntılar yaşayacaksınız. O yüzden tatili ertelemek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar.
Şurada dışarıdan gelen bir sıkıntı söz konusu. Arkası arkasına konuşmalar var. Bu konuşmalar sizin geçmişten bazı kişilerle duymak istemediğiniz konuşmalar da olabilir. Günümüzdeki tatsız olayların birebir yansıması da olabilir. Yani burada sadece etrafınızda yapılan şeylerin, sıkıntıların veya olayların size yansıması söz konusu ve siz bunları duymaktan kaçıyorsunuz. Ama pek kaçış yeriniz kalmamış. En son bu kişilerle biraz aranıza mesafe çekmek zorunda kalacağınız bir durum söz konusu. Şimdi burada bir olay var. Tek başına bir sıkıntı gibi gözüküyor ama bunun altında yatan bir başka olay var. Burada sıkıntılı bir hamilelik de söz konusu veya bu hamileliğin size sıkıntı vermesi de söz konusu. Şimdi bayan ve erkek olarak düşündüğünüzde bu süreci farklı düşünebilirsiniz. Hiç istemediğiniz bir hamilelikten bahsediyorum. O yüzden hani sizden habersiz kalınan bir hamilelik de olabilir erkek olarak. Bayan olarak da yakın çevrenizden çocuk sahibi olmasında sıkıntı gördüğünüz birisinin hamileliğini de duyup daha karnındaki çocuğa şimdiden üzülmeniz de söz konusu olabilir. Bu biraz tuhaf bir cümle oldu, farkındayım ama yani bu istenmeyen bir hamilelik, sizin açınızdan istenmeyen bir hamilelik duymak zorunda kalacağınız ve bu kişiden uzaklaşmak isteyeceksiniz ama hayatınızın bir köşesinde yer edinecek. Şurada bir gelin damat var benim gördüğüm yerde. Damadın geline vereceği bir büyük kısmet var burada. Güzel bir haber, bir şey var. Yani bu düğün veya evlilik her neyse bu konuda resmi bir adım atılmış gözüküyor. Ve bu evlilik hatta nikah çok bereketli ve kazançlı olacak. Yani her iki tarafa da çok güzel kısmetler getirecek bir evlilik gözüküyor burada. Hani evlilikte keramet var dediklerini bu kişiler yaşayacak bu durumda. Bir hastanız var. Bu hastanızın uzun bir dönem fizik tedavi görmesi söz konusu olabilir. Eklemleriyle ilgili sıkıntılar yaşayabilir. Bununla ilgili bakmak durumunda kalabilirsiniz. Kan bağınız olan bir kişi olduğu gözüküyor çünkü. Kardeşinizdir, ailenizden başka birisidir. Bu kişiye bakmak biraz sıkıntı verebilir size. Sizin de fizik tedaviye ihtiyacınız olabilir. Bu konuyla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Yardım almanızda fayda var arkadaşlar. Burada sadık bir dost gözüküyor. Köpek halinde çıkmış ama burada Hani tam bir uçurumun kenarına gelirsiniz. Orada artık yalnız kaldığınızı hissedersiniz de bir anda karşınıza birisi çıkar da aman dur der ya, onun gibi bir durum söz konusu. Ve buradaki dostluk geri kalan hayatınızda yer edecek bir dostluk olarak gözüküyor. Bu böyle bir kişiyle bir konuşmanız hayatınızdan biraz olsun yeni kapılar açılmasına sebep olabilir. İş yerinde sizden bir üst seviyede veya biraz bir alt seviyede olan bir kişiyle bir tartışma söz konusu. Bu tartışma kaçınılmaz gibi gözüküyor ama bu tartışma her iki taraf için de zarar verici olacak gözüküyor. O yüzden biraz bu tür tartışmalı ortamlardan uzak durmanızda fayda var arkadaşlar. Evinizin, çatınızın içerisinde bir güzel haber alacaksınız ve bu aile fertlerinin hepsini sevindirecek. Küçük küçük kısmetleriniz var bu dönem. Özellikle sosyal medya üzerinden bazı konuşmalar sizi rahatlatacak veya oradan gelecek kısmetleriniz söz konusu arkadaşlar. Yay burçları. Bu dönemde herkeste bir kas ağrısı var galiba, konuştuğum, özel baktığım kişilerde. Herkes aynı sorundan muzdarip. Baharın enerjisi biraz yorgun geldi herkese. Aynı şekilde benim için de geçerli ki bu dönemdeki kas ağrıları geçici olacaktır arkadaşlar. Baharın yorgunluğu, baharın sıkıntısı kronik olarak ağrılar olarak gözükebilir. Burada bir kaplumbağa gözüküyor. Üzeri yüklü. Ev taşınması, ev değişikliği bu dönem söz konusu yay burçları için. Biraz ani gelişecek bir olay gözüküyor birdenbire. Gündeminizde olacak ama Haziran'ın sonlarına doğru, ortasındaki süreçte buna karar verip sonlarına doğru gelişecek bir olaydan bahsediyoruz. Bu taşınma biraz sıkıntılı olabilir, size biraz maddi anlamda sıkıntılar yaratabilir ama sonrasında çok da iyi olmuş diyeceğiniz bir süreç, bir değişiklik olacak. Dışarıdan gelecek bir destek sizi bu konuda yardımcı olabilir. Maddi anlamdaki biraz ferahlamanıza sebep olabilir. İkili ilişkiler anlamında bu dönem sağlıklı, daha birbirine anlayışlı, daha sevgi dolu bir paylaşım söz konusu.
Evet, burada gördüğümüz gibi beklenmedik bir anahtar değişikliği söz konusu. Bunun da arkasından gelecek olan kısmetler var. 3-4 tane dileğiniz var ama bunlar için zaman söz konusu. Haziran biraz beklemeli bir süreç olacak sizde. Bazı karışıklıklar söz konusu. Onları halletmeniz gerekecek. Ama Haziran'ın sonlarına doğru sanırım bu süreçten kurtulacaksınız. Evet, yay ve yükselen yaylar için Haziran'ın ilk 15 günü neler olabileceğine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.